Dökülecek. Köpekleri balçığa koyamazsın. Onun için bir de 15 bin lira kepçe parası vereceksin. Böyle sürecek. Yani durumumuz gerçekten sıkıntılı. Güç yetmiyor. El tükendi, ben tükendim, herkes tükendi. Şu çocukları artık şu bizi görün. Bizim tuzumuz kuru değil. Evim yok ki satayım, arabam almadım ki satayım. Yani o kadar kötü, o kadar kötü bir haldeyiz ki tıkandık, taşınamıyoruz. Taşınamıyoruz. Yani bunların hepsi yaralı, hasta çocuklar. Cana ben ölem, şana ben ölem. Bir umut olun artık, sesimizi duyun, yazık. Bunlar da kurtarılmış. Bunlar da kurtarılmış can. Bu emeğe saygı ne olur? Benim değil. Şey benim ısırıyor. Ay sen benim ısırıyorsun. Kötü beyaz. Bu emeğe saygı duyun. Yazıktır bana da artık yani sinirlerim o